Evet, toplantıya gidiyoruz. Toplantıya gidiyoruz. <laughs> Kalabalık bir şekilde toplantıya gidiyoruz.
Kuralı yok, kuralı yok. Hayat senin gibi delisi yok. Yaşıyorum gelişine, takılıyorum kafama göre, kafama göre, kafama göre.
Evet çocuklar, video çekiyorum. Güzelce oynayın. Evet, A- ağaçlar sınıfımız parkta eğleniyor. <laughs> Harika.
Öğretmenim lütfen.
Hadi çık bakalım, çıkabileceğim mi?
Bir dakika, elimde şey var ya, çıkamıyorum.
Çıkamıyorsun. Evet, hadi gel.
Şu elimdekini tutar mısın?
Hadi gel. Hop. Hoba.
Öğretmenim, elimdekini tutar mısın lütfen bir dahakine?
Tutayım.
Hayır,
Hayır, onlar sana çarpar, hadi. Harikasınız.
Gel sıcak biraz benim.
Hadi in aşağı oradan. Kay.
Hayır, hayır.
<laughs> Süpersin. Evet. <laughs> Bravo. Çok güzel.
Ben
İstemeden kırarsam kalbini, kusura
Heh.
şuradan tırmanabilirim ben.
Hadi gel tırman.
Şuradan.
Hadi göstereyim. Hadi çekeyim seni. Hadi.
Kaymayın, kaymayın, tırmanacağım.
Kaysınlar da ondan sonra tırman. Hadi kay. Bu sefer buradan kayıyorlar. Bay bay. Ağaçlar sınıfı bay bay.
Bay bay.
Ağaçlar sınıfı bay bay. Elektrik çarptı.
Ay şuradan şuradan çıkayım da bay bay.
<laughs> Elektrik çarptı değil mi? Dur değme.
Telefonu da çarptırayım mı?
Hayır, çarptırma. <laughs> Tamam, tırmandı. Tamam, geç oradan. Çok güzel. Hadi kay. Bay bay.
Öğretmenim bak ne yapıyorum.
Süper.
Görüşürüz.
<laughs>
Görüşürüz.
Kay bakalım. Aferin Alper. Aferin Mahmut. Süpersin. Çok güzel. Defne de salıncakta sallanıyor. Süper. Harika. Harun. Gel sen de çekeyim. Bay bay yap.
Bye bye.
Eylül'ün ablası mısın sen şimdi? Ne kadar güzelsin sen de. Eylül gibi.
Abun, ne yapıyorsun öğretmenim?
Çekiyorum sizi.
Öğretmenim buraya çıkıp çeksene. <laughs>
Hadi çektim.
Gel buraya çık.
Hadi.
Gel hadi birlikte kayak.
Ben giremem orada.
Nasıl? Fatma ablamın sayesinde ben de...
Bana geniş dar gelir. Merhaba.
Öğretmenim bak ne yapacağım.
Heh.
Dışarıya.
Hı.
Ben Playa.
Geliyorum oraya.
Ha geldim. Selamünaleyküm.
<laughs> Hadi.
Ay burada Yok burada inilmez. Selam. Ben de kayarım. Aa, mis gibi ben de öyle kayarım. Peki böyle ben. Anne. Ben buradan nasıl çıkacağım şimdi? Öğretmenim size bir hediye alamadım. Öğretmenim.
Hı.
Birinci sınıfı çok seviyorum.
<laughs> Süper. <laughs> Süper, süper, süpersiniz. Harika. Harika. Çok güzel. Bravo.
Merhaba.
Aferin. Çok güzel oynuyorsunuz.
Merhaba.
Süper. Vay Duru burada.
Ayakta sallanıyorum resmen.
Çok güzel sallanıyorsun.
Hem de ayakta.
Çok güzel. Bravo.
Ama e, şuradaki topumu alırken yanlışlıkla ayağım suya sokuldu.
Hmm.
Ama bir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz. Zeynep, ne haber Zeynep?
İyiyim.
Ya dur ben seni sallayayım. Yok sallama. Ben sallandım.
Tamam sağ ol. Dikkat et.
Öğretmenim diğer tarafa geçelim mi?
Hadi geçelim gel.
O ne yapıyor orada? Şu tarafa gidelim sonra şu tarafa gidelim.
Hadi oraya gidelim hadi. Suya dikkat et. Burası benim evimin olduğu park. Evim hemen şurada. Şu binaların, şu bina benim ev. Değil mi? Benim evin hemen yanındayız.
Evet bak. Burası kaydırak.
Okulun da yanındayız. Okul da bu, buraya hemen az ileride.
Şey, burası spor sahası.
Evet, spor sahası.
Spor salonu.
Evet.
Kaptan geliyor. Gidelim mi? Aa, kaptan. Kaptan olacağım ben.
Ol hadi. Kaptan ol.
Öğretmenim.
Hı.
Gel. Hadi sen de büyüksün de.
Heh.
Binemedim mi?
Bin hadi. Oo.
Bacak açalım. Öğretmenim ben alamadım ama.
Harika.
Öğretmenim bak.
Süpersiniz.
Öğretmenim bak şimdi özledim.
Bin o bisiklete.
Ayağım uzanamıyor.
O zaman özel ayakta duracaksın. Direkt dikkat, dikkat et.
Uzanamıyor.
Şöyle gel.
Ömer yani.
Hop. Heh, şimdi bas ona.
Ay duramadım.
Hı, birine bas, öbürüne bas. Ha, şimdi bisiklete sür.
Acaba öğretmenim.
Sür. <laughs> Geri geri sürüyorsun. Tamam.
Öğretmenim.
Efendim. Hı.
Benim bir şey soracağım.
Sor.
Bir kere beni ben buna bindiğimde çeker misiniz?
Çekiyorum zaten hadi.
Bir şey yok. Bunu bilmeden çek.
Hadi.
Dur gel ben takip edin. Bunun kanırı. Şuna bineyim ben çeker misin?
Sen de beni çek.
Tamam. Biraz da ben çekeyim.
Heh.
Öğretmenim şuna.
Devam ediyor, devam ediyor. Basma bir yere.
Öğretmenim. He, çok güzel.
Evet bak senin şey burada elinde kaldı. Bu taraf canavar tarafı. Emir yapmış.
Evet.
Bu tarafı da Şirin tarafı.
Öğretmenim.
Evet bunu sen tutar mısın? Onu Emir'e verirsin sonra. Ne haber Eylül? Bizi çek, konuşurken bizi çek. Nasılsın, iyi misin? Çok mutlu musun?
Öğretmenim sen siyah gözüküyorsun ha. Şimdi o siyah gözüküyor.
Şimdi o siyah gözüksün. Bak bizi de çek şöyle. Heh.
Biraz uzaklaşayım.
Sana da şapka takalım. Herkese şapka takalım.